Ey kalpleri birbirine bağlayan, gönüllere merhamet koyan Yüce Rabbim! Bu mübarek pazar gününde sana acizliğimi, kulluğumu, ihtiyaçlarımı ve özellikle de ailemi emanet etmek için ellerimi açtım. Ne olur bu mübarek günü bizim için af, mağfiret, rahmet ve aile huzurunun başlangıcı kıl. Allah'ım, nefsimin bilmediği, kalbimin fark edemediği tüm gizli günahlarımı, dilimle söyleyip de unuttuğum hatalarımı, içimden geçirip de tövbe etmeyi geciktirdiğim kusurlarımı sen affet Allah'ım. Kalbimi yumuşat, gözlerimi yaşartan bir pişmanlık nasip et. Bana ve aileme ihlaslı bir tövbe lütfet. Allah'ım, annemi, babamı, eşimi, evlatlarımı, kardeşlerimi, tüm sevdiklerimi bu pazar gününün hürmetine rahmetinle kuşat. Kalplerimizi birbirine karşı sevgi, saygı, merhamet, anlayış ve sabırla doldur. Kırgınlıklarımızı sevginin, dargınlıklarımızı selamın, kavgalarımızı rahmetinin yağmuruyla söndür. Allah'ım, evimizin içine huzur indir. Kapılarımızdan içeri sıkıntı, bela, musibet, fitne ve ayrılık sokma. Bizi birbirimizin imtihanı değil, birbirimizin cennete açılan kapısı eyle. Rabbim, ailemizin sofrasını hem rızık olarak hem de muhabbet olarak bereketlendir. Azımızı çok, çokumuzu hayırlı kıl. Evimizde haram lokmaya, şüpheli kazanca, haksız kazanca asla yer verme. Bize helalinden bereketli, hayırlı kazançlar nasip et. Eşime güç, kuvvet, sağlık ve huzur ver. Onun yorgunluğunu rahmete, kaygılarını ferahlığa çevir. Kalbini imanla, dilini zikirle, gönlünü sekinetle doldur Allah'ım. Evlatlarımıza akıllarını hayırda kullanmayı, gözlerini haramdan sakınmayı, dillerini yalandan, iftiradan, incitici sözden korumayı nasip et. Onlara kötü arkadaşlardan, yanlış ortamlardan, zararlı alışkanlıklardan, ekranların ve sokakların gizli tuzaklarından sen muhafaza eyle Rabbim. Aile fertlerimiz arasında gizli gizli büyüyen kırgınlıkları, içe atılan dertleri, söylenemeyen cümleleri sen bilirsin. Konuşmaya güç bulamayan dilleri çöz, kırılan kalpleri onar. Yanlış anlaşılmaları izale et. Kalplerimizi birbirine yakınlaştır, aramıza şeytanın ve nefsin girmesine izin verme. Allah'ım, evimizi namazla, Kur'an'la, duayla, şükürle güzelleştir. Evimizde kavganın değil, selamın ve tebessümün yankılanmasını nasip et. Anne baba olarak bize güzel örnek olmayı, adaletli olmayı,